Evet sevgili kova burçları, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım kova burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Bir gözyaşı dökmüşsünüz kısa bir zaman içerisinde. Kafanızda büyük bir boşluk oluşmuş. Yani bu yarım kaldı demişsiniz. Niye yarım kaldı? Yani tam her şey tamamlanıyorken bu boşluk niye kaldı? Yani ben kafamdaki bu düşünceyi bir türlü tamamlayamadım. Bu projeyi tamamlayamadım diye. Efendim Kova burcunda bir hani yapboz olur ya, yapbozun bir parçası eksik diyorsunuz. Yani benim içim bir türlü rahat etmiyor. Niye böyle diye bir konuya takmış vaziyettesiniz. Şimdi bu konu karşınızdaki kişiyle ilgili. Evet, karşılıklı konuşmuşsunuz. Bir araya gelinmiş fakat birdenbire karşınızdaki kişi bir duvar örmüş araya. Ve çok çaresiz kalmışsınız. Hiçbir şey yapamamışsınız. Anlam da verememişsiniz ve kafanızda bu boşluk olarak kalmış. Çünkü şimdi o insanla ilgili bir sürü projeleriniz varmış. Yani birlikte şunu yapardık, bunu yapardık. Bayağı bir heveslenmişsiniz. İyi niyet göstermişsiniz ama birdenbire bir gidiyorsunuz ki kapı duvar, karşınızdaki set örmüş. Şimdi bu partneriniz olabilir sevgili kova burçları, akrabanız olabilir, ebeveynleriniz olabilir, anne baba, artık neyse hayatınızda böyle bir durum söz konusu. Şimdi kova burçları kendiniz dışında karşı hanelerin etkisinde, karşı tarafların etkisinde çok kalıyorsunuz. Buralara fazla yaklaşmayın. Neden? Çünkü karşı haneler çok karışık ve karmaşık. Kendileri de ne yaptıklarını bilmiyorlar. Dolayısıyla sizin hani şu düzenli, ya diyorsunuz ki mesela ben buna iyilik yaptıysam veya bir çay ikram ettiysem o da bana ikram eder. Öyle değil işte. Yani karşı tarafların ne yaptıklarını bilmiyorlar. Sizin ne yaptığınızı bile hatırlamıyorlar. Böyle bir değişik haller içerisindeler. Mümkün mertebe kaçın. <clears throat> Evet, bir de yollarınız var. Kısa mesafeli yollar bunlar. Bu yollara hani şöyle bir kısa bir süre günübirlik gitmeniz gelmeniz olabilir, öyle söyleyeyim. Bunun dışında da sevgili kova burçları, bekar olan kovalar için şunu söyleyeyim. Hani İki yarısı gibisiniz bir elmanın. O kadar ki uyumlu bir çift partnerinizle birlikte bir araya geliyorsunuz. Ve bunu yapayalnız, yani hani hanelere pek ailelerinizi aksettirmeden diyorsunuz ki yani bu olayı fazla büyütmeyelim. Önce bir birbirimizi tanıyalım. Ondan sonra ailelere açılırız eğer anlaşırsak diye bir niyet içerisine girilmiş. Şimdi nazar desem değil, kötü enerji desem değil. Yani içinizdeki bu karaltı tamamen kendinizle ilgili, kendi kendinize negatif enerji yüklemişsiniz. Nasıl olmuş bu? Demişsiniz ki ya benim ne zaman hani işlerim şöyle bir iki gün yolunda gitse üçüncü günü bozuluyor zaten dediğiniz an, evet, yani bundan ötürü moralinizin bozulduğu anlar olmuş gözüküyor. Buna dikkat edin. Bir de yoldan size gelmek isteyen iki kişi olmuş fakat gelişleri iptal olmuş gözüküyor. Yani bu fikirden vazgeçmişler. Dediğim gibi bakın, karşı taraflara çok çok dikkat edin sevgili kova burçları. Sizin zaten yaşantınız bakın temiz, aydınlık, düz, düzgün. Evet tamam, çay ikram ettiyseniz ettiniz efendim, ama karşı taraf bu kafada değil, yani çok çok farklı. Arkadaş çevreniz olabilir, iş çevreniz olabilir. Evet sevgili kova burçları, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Bir masa, bir kutlama, kadehler kaldırılıyor. Bir ferah, bir aydınlık ve şöyle söyleyeyim, evli olan kova burçları ailecek bir kutlama sofraları vesaire ve hemen arkanızda da bir ev var bakın, iki katlı. Yani şöyle söyleyeyim, yeni yıla girmeyle birlikte sanki arkanızdan da böyle size iple bağlanmış bir ev var arkanızda bakın. Hani siz böyle bir şey belki de istemediniz veya unuttunuz, istediniz unuttunuz. Ama bu ev sizin peşi sıra geliyor bakın arkanızdan. Ve çok güçleniyorsunuz sevgili kova burçları. Hani ailenin en sevileni sayılanı sanki bir kişi sizi ellerinin üzerinde taşıyor. O hoş geldin diyor, el üstünde tutuyor filan, böyle bir şey. Bir de kocaman bir atnalı şans sembolü. Şans sizden yana sevgili kovalar.
Bir de burada rakamlar da dönüyor bakın. Yani yeni yıla girerken veya girdiğinizin haftası itibariyle para akışları hemen başlıyor gözüküyor. Ve hanenize toplu bir meblağ girişi var. Şimdi bu toplu meblağ girişi beklenmeyen bir yerden. Hatta diyorsunuz ki bunu Allah gönderdi. Yani o derece bakın hiç ummadığınız, alakasız bir yerden. Hani bir kişinin yardımı desem değil, kredi desem değil, çok farklı bir yerden bir toplu meblağ geliyor. Şöyle söyleyeyim, 3 veya 4 kişi el ele tutuşup dans ediyorsunuz. Ha, yeni yıl için değil, bu gelen meblağ için. O derece sevineceksiniz bakın. Belki de yeni yıla girmeden hemen önce bununla karşılaşabilirsiniz. Ve bakın aynı anda bu meblağın gelmesiyle birlikte bir de iş beklentisi içerisinde olan kova burçları bir de iş kapınızı çalıyor sizin. Yani aynı zamanda da bir işe sahip olacaksınız. Eğer işi olmayan bir kova burcuysanız. İki göz var bakın size bakan. Sadece bakıyor. Yani gözlemliyor, merak ediyor. Bu belki de bir apartman komşunuz bile olabilir. Sürekli gözlem halinde ama herhangi bir etkisi olamıyor size. Baş harfi A olan kova burçları özellikle bakın sizde gözüküyor bu aile. El ele tutuşup dans etme, toplu meblağı karşılama. Baş harfi A olan kova burcunda gözüküyor. Tabii ki tüm kova burçlarını kapsıyor bu. Ama şu an dediğim gibi görmekte olduğum bu kişi bayan kova da olabilir bu. Erkek kova da olabilir. Bir de ismin içinde küçük Y harfi olan kova burçları. Bakın ev olayı çok çok önemli. Yine burada bir ev olayı çıktı ama bu sefer de bu aileyle alakalı müstakil bir ev gözüküyor. Bu hani aileden gelen bir ev olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve hanenizin içerisinde bakın bir at var. At murattır. Muradınız oluyor sevgili kovalar. Aynı anda bakın peş peşe 3 dileğiniz birden gerçekleşiyor.
Hani siz normalde dilek bile ya ben yeter artık bu yıl ben dilek bile dilemeyeceğim gibi bir şeye kapılmışsınız. Ama belki de alandan çekildiğiniz için bilmiyorum. 3 tanesi peş peşe gerçekleşiyor. Bundan sonra bir 3 daha gerçekleşiyor. Yani toplamda 6 dileğiniz birden gerçekleşiyor sevgili kova burçları. Evet sevgili kovalar. Haftalık kahve falı yorumunuz şimdilik bu kadar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.